Evet abi, Rimworld'de en son nerede kalmıştık? En son bölümde şuradaki şu köyü atmıştık sıfırdan. Bu taraftaki kazı çalışmalarımız devam ediyordu. Bak buraları da bitirmişler zaten. Ana köyümüzde de bir enerji konusunda bir yatırımımız vardı. Şu anda onlar bitiyor. Şuraya da bataryalar bitecek. Bu bataryalar yetmeyebilir tabi de. Çok fazla enerji getirecek şey var çünkü bunun depolanması lazım. Buralar tabi inanılmaz ağır işliyor ama olsun. Yeni üyeler lazım. Abi bunlar hasatlamışlar bak. Burada görmüştüm ben şöyle bir 4-5 tane vardı. Hasatlandım birileri. Neredeler? <laughs> Bak buradalar ya. İki tanesi burada bak. Bir tanesi şurada, bir karaktere bakayım. Hayvancılık sanat yok. Sen yok. Öbürü yok. Olması lazım ya bir iki tane daha. Ya öldüler bir yere takılıp da. Neyse bu bölüm buradan çıkanları alırız ya. Buradan zaten bayağı bir adam çıkacak. Buralara deli çelik lazım. O yüzden buradakiler çelik almaya gelmişlerdi fillerle. Yarın sabah onları bir geri yollarım. Vakrov'la kim gelmişti buraya? Ahmet Cici gelmişti sanırım. Yok, buraya Ahmet Cici ile kim gelmişti ya? Semih Arda gelmişti herhalde. Ahmet Cici ile Semih Arda'yı yarın sabah beylerle yollarız artık. Çeliklerle. Şurada bir duvar var. Bunu açabilirim hatta ya şimdi. Hazır bizim kervana gelenler de buradayken. Böcek bekliyorum buradan. Ama bakalım ne çıkar artık. Burada da 33.000 çelik var ya. Sizler ne yaptınız? Ya bu köy de güzel olmuştu ama burası çok hızlı bitecek. Burayı terk edeceğiz gibi geliyor bana. O yüzden üzücü. Yani görünürdeki her yeri kazdırmışım herhalde ya. Buralarda sağlam bileşen çıkmış ama ha. Nereye baksan bileşen var lan. Ya burada uyuyor adam. Sen niye orada uyuyorsun ya? Senin yatağın mı yok? Aynen yok. Kervan olarak gelenler yatakları almış. Ya misafir oğlum adamlar. Çeliklere bak ya. İnanılmaz ya. Mesela Mertçe'nin silahı yok abi. Pozer'ın da yok. Haydi bak Pozer şunu alsa daha iyi. Ama yakın dövüş vereceğiz. Adamın zırhı yok herhalde bunun ya. Bulmuş lan bir yerde. Voivadin'in yok. Voivadin'in silah kullanımı iyi. Voivadin burada var mı? Bir tane bak şu SMG değil de şunu al. Tamam Mertçe. Sen de dinlenmişsin sayılır ya. Şu Charge LMG'yi al. Yardım istiyorlar da yok kardeşim ya. Ne yarvıslayacağız. Parti diyor, bu güzel. Bu güzel. Orada partileyin yani, iş var iş. Ama olsun. Sağlam iş var. Buralara bir de ne gerekiyor tabii ki? Köpük söndürücü gerekiyor bak. Tam şuraya atarsam bayağı bir alanı koruyor ya. Buraya at bir tane. Şuraya da at bir tane. Şuraya bir tane. Bir tane de buraya atsan tamamdır. Dördünün alanına bakarız. Silahlar herkes donanmıştır diye düşünüyorum. Uyuyanlar var. Bunlar yemek yemediler tabii. Uyanın da bir yemek yiyeyim be. Herkes gelsin şuraya. Koko sen şuraya gel. Senin silahın menzili fazla fazla yeter ya. Burada dursan da olur. Şunu bir vur bakayım ya. Kırdın şimdi. Ha, bir tane Lancer diyorsun. Güzel, güzel, güzel. Yumruklayacağız abi bunu. Yumruk da kötüydü diye hatırlıyorum. Ya da dalıp öldürelim şöyle ya. Hop, içeriden şeyler çıkıyor ama doğru. Onu bir yumruklayın. Güzel, güzel, güzel. Şimdi şuraya çıkın şu dağılan böceklere. Bunları evcilleştirebiliyor muyum ben ya? Yani ne işime yarayacak hiç bilmiyorum ama. Avla ya bunların hepsini. Mutluluk efektörü var, güzel. Saldırı tüfeği falan. Hocam siz iyi misiniz ya? Sizi ben bir misafir edeydim ha? Antik asker. Bunları tutuklasam mı acaba ya? Silahları var ama değil mi bunların? Oo, keleşli meleşliler bir de. Şimdi güzel, Semih Arda ile Ahmet Cici yaralanmamış. Megabok böceği öfkelendi diyor ya.
Ne ölmedin be? Güzel. Şimdi buradan hemen kervan oluşturuyoruz. Ahmet, GG ve Semih Arda. Hadi bakayım. Yanınıza filleri alıyorsunuz. Yavru fili alma. Kalanını al. 3600 kilo taşıyoruz diyorsun. Güzel. Güzel. Şunu al bak. Bileşen al 33 tane. Yakutları al. Diamondları al. Plaçelikleri al. Başka alacağın bir şey yok. Altınları al. Burada altın ne işe yarar? Altınları al. Kalanına da uranyumları al. Oğlum 1400 uranyum varmış ya. Çok uranyum varmış. Çeliği ne kadar doldurabiliyoruz? 3600'de çelik alalım mı? 3400 alalım. Yolda bir fil filan ölür şimdi. Yola çıkın abi. Bu taraftaki durumlar ne? Hayvan lazım bize bak. Burada mega slot vardı bir tane. Ne yaptınız onu? Bunu niye evcilleştirmiyorsunuz ya? Bunu evcilleştirin. Şurada mufalo vardı 3 tane. Bunları bir evcilleştirin. Burada yok mu hayvancılığı olan? Alperen YT. Bunları sen evcilleştirmeye çalıştın mı? Kullanılabilir yiyecek yok diyor. Ha, öyle diyorsun. Bunların üçü de öfkelenmiş ha? Hepsi öfkelenmiş bunların. Vakro niye kaçıyorsun Vakro? Güzel. Buradaki bataryalar biraz atılmış. Şu kablolar bir atılsa da. Ya yeter hocam, mega bok böceği öfkelendi anladık ya, anladık, öfkelensin ya. Ya benim robotlarıma mı saldırıyorsunuz siz? Beni uğraştırıyorlar ya. 56 tane ineğim varmış benim ya, 56. 6500 tane süt var zaten. Ziyaretçiler geliyor diyor da bize şu çikolata fabrikasını bir tane daha atsak olur ya. Bak buraya pamuk ektim, bunu da atmamışlar. Burada adam eksikliği mi var, ne var ya? Valentin ne yapıyorsun sen? Yakın dövüşün 11. Çok mu buraya odaklandınız, ne yaptınız? Bunu niye atmadınız? Odun yok diye mi atmadınız? Granit var. Tamam mı? Odun olmayabilir. Peki ahududu getirdik buraya, tamam mı? Alperen YT. Şimdi evcilleştirme yapabiliyor musun? Bak. Şunları bir evcilleştirin ya. Elvin senin silah değiştirmen gerekiyormuş ya Elvin. Gel de buradan o zaman sen şunu al. Sen de kalkan giymişsin. Şu kalkanı bir çıkarın ya. İlla atacağım özelliklerden size var ya. Elvin neredesin Elvin? Daha yeni şunu donan demiştim de. Daha sonra da gel. Nereye çıkarttık onu? Şunu donan. Psikoz durumuna girenler var. Buradan geçip şuraları bitirmeye çalışıyorlar. Bizim kervanımız yola çıkmış kervanımız. Sizler ne yaptınız? Yani burası da 8000 çelik falan depolamış ama yetersiz tabii, daha burada var. Yani şuraya verilen emeklerin kesinlikle karşılığı değil ya. En az bir 22.000 çelik falan bekliyordum ben buradan da, neyse. Buradakiler boştayız falan diyorlar. Siz ne diyorsunuz? Çalıştıralım hemen sizi. Oradaki işiniz bitince gelin şu duvarları da kazın. Buralarda ne var bunları da bir görelim. Yani artık delik deşik etmediğimiz yer kalmadı ya. Tamam, devam çalışmaya devam. Nereye geldi bu organcı? Organcı buraya gelmiş belli ki. Yelzab Mafu gel bakayım. Dursun. Üzgün üzgün dolaşıyor Alperen YT dedi. Güzel bak, burada belli seviyede bataryalar atılmış. Doluyordu şu anda bataryalar. Doluyor musun sen? Yavaş yavaş doluyor. Şurada tam atılmayan bazı kablolar var. Bunlar erişemiyor olabilirler. Enerji konusunda bir sıkıntı çıkmayacak yani. Şunlar inşa edilmiş mi? Bunlardan bir tanesi mi atılmış sadece? İki tanesi atılmış. Yeterli abi, iki tane de şurada var. Bunlar tamamını kapsar yani. Oo, alacak mısın Abdullah? Senin kaç da? 5.02'ymiş. %10 şansla denersin be. Haydi.
%14'lü olmadı abi. %14 de fena değil aslında. Olabilecek bir şey ya. Niye olmuyor ya? Burada artık toplayacak bir şey kalmadı mı yoksa ya? Şunları taşıyın lan. Daha var burada birkaç iş. Bak bak, burada palaçelik gördü gözlerim. Hadi bakayım. Kervanımız selamlaşıyormuş. Ticaret et diyelim bakalım. Güzel bir şeyiniz var mı? Yok be. Ben de zaten verecek bende de bir şey yok. Yolumuza devam edelim. Gelmişiz zaten. Buraları açıyorlar. Şuralar bitti mi de abi? Buraları da açmışlar ya. İnanılmaz var ya. Her yer açılmış ulan. Şurada çelik bulmuşlar ama. Bu çelikleri de bir toplayın bakalım. Poser da üzgün üzgün dolaşıyor. Bayağı bir üzgün üzgün dolaşan var şu anda. Ne oldu acaba bunlara yine? Safiri bulmuşlar ama buradan. Yer keşfedildi diyor. Neresi olarak? Tam olarak o yer şurası mı abi? Lan boş durmayın. Ağaç kesin. Şu bilardo masasını hala atmamışsınız. Gideceğiz ulan. Buradaki durumlar güzel. Bataryaların hepsi fullendi bak. Ama 600 depoluyormuş bunlar. He. Bunlar niye atılmadı hocam? Çelik yok mu şu anda bizde? 12 çelik var. Harbiden çelik kalmamış ha. Siz ne yaptınız? Siz geldiniz ya, geldiniz. Burada 1500 pula çelik var. 1500. Kervan hedefe ulaştı. Güzel. Ne kadar gelişmiş bileşenim var? 19 tane gelişmiş bileşen var. O zaman ben var ya 2 tane daha charge minigun yaparım ulan. 150 de pula çelik istiyormuş ama yapın. Fena bir silah. Bunları niye parçalamadınız ya? Sökün o mekanoidlere bakayım. Buradaki üretim durumu ne şu anda? 675 bira, 338 yayo var. Şimdi Azade, sen şu anda açsın, hem de deli gibi açsın. Niye yemek yemedin? Yemek mi bitti lan yoksa? Abi ciddi olamazsınız ya. Yemişsiniz bütün paketlenmiş yemekleri. Herkes aç mı şu an burada? Herkes aç. Açlık var herkeste. Şuraya paketlenmiş yemek yükleyeceğiz o zaman. Siz ne yaptınız? Sizler de büyümüşsünüz. 300 tane ekleyin bakayım. Yanına da patates ekleyin ya. Alabildiğince. 2000 de patates mi ekliyorsun? Çok güzel. Ya da böcek jeli ekleyin, böcek jeli. Onun üstüne patates ekleyin. Onun üstüne de süt ekleyin. Of, sütü çok eklediler. Bunlar bozulabilir mi? Bozulabilir ama olsun. Yükleyin de yollayalım ya. Azade sen şu anda açsın. Gel şuna, sen şuna bineceksin ya. Seninle işimiz var. Şuradaki sağlık robotu nerede? Bunu da hastaneye yerleştiriyoruz şuraya. Azade içinde, tamam, yolla. Azade şuraya in de bir yemeğini falan ye gel. Diğer şey yüklendi mi? Reni tarafından hediye gelmiş. Yeşim taşı ikva ve bambu olimpik yay hediye etmişler. Sağ olasınlar. Yer keşfedildi diyor. Önemsiz ama çelik çıkmış buradan. Bu çelikler önemli. Asıl burada yemekler yüklendi mi yemekler? Daha sütü atmışlar sadece. Adamlar aç aç bekliyorlar. Sizin yemek durumunuz ne? Sizde daha bayağı bir yemek var. Ellerinden geldiğince hızlı bir şekilde yetiştirmeye çalışıyorlar. Şu yer keşfedildi bildirime kadar gıcık bir şey yok şu anda ya. Şurayı keşfettikleri için bildirim geliyor ya. Oğlum burada böyle bir çelik var. Ben bunu nasıl atlamışım? Bak yer keşfedildi diyor ya. Kıracağım şimdi bir robot ha. Son 125 süt. Ondan sonra açlığınızı gideriyoruz. Güzel. Fırlat abi şuraya. Tam ortaya binsin. Adamlar aç hala. Bak Vakrov mesela aç. Yemeğinizi yiyin yemeğinizi Vakrov. Nereye gidiyorsun? Gel şunu ye. Mertçe gel. Koko sen de açsın bak. Okan Paşa tarafından ayrılmıştı. Sütü ye o zaman. Buradaki işlemleri hızlandırmak için şunlardan 6 tane inşa edeceğim. Çelik yollamaya buradan da devam edeceğiz abi. Bu adamın dibinde bu nasıl öldü abi?
Azade sen neredesin Azade? Buradasın. Senin karakterde bak bir savaşçılık, bir inşaat var. Bir şeyler yapıyorsun sen. Her şeyi yaparımcı olduğun için sana... Şimdi bende ne var burada abi? Arkotek kol var. Arkotek bacak var. Hazırsan Azade sana bunları bir montelemek isterim. Biz sağ kolunu bir değiştirelim. Bir de sol bacağı değiştirelim. Tamam mı? Gel. Gel şuraya yat. Biz doktorluğu 18 olan bir adam var. Alperen YT burada değil. Alperen YT'nin kaçmış doktorluğu? Onun 19.40'mış. Otto. Şu Azade'yi bir ameliyatlayacaksın şimdi. Bakalım bizim şu yapar mı acaba? Bu yürüyor abi şu anda. Bu bir şey yapmıyor. Bozuk lan bu robot. Doktor gel. Şuraya operasyonu çak bakalım. Neden bitkisel ilaç abi? Alsana şu iyi ilaçtan ya. Oo, charge minigun'dan yapılmış bir tane, güzel. Bana toptancıya da egzotik mal tüccarı lazım da işte. Şimdi buraya gelenler. Yağız sen artık iyi durumdasın ya. Sen artık iyi durumdasın. Senin silahın yok. Silah kullanımı iyi ama. Sen şunu bir donan. Minigun'ı, tamam mı? Ahmet Cici sen nasılsın? Sen de iyisin iyisin. İyisin. Gel bir yemeğini ye. Sonra bir yollayalım ikinizi ya. Şu filleri bir götürün. Siz ne yaptınız? Hala odun keseceksiniz ya. Şunu atacaksınız hala ya. Hiçbir şey yapmıyorlar burada. Allah'tan taşımaları yapmışlar da. Robotlar olmasa bunlar bir şey de taşımaz ha. Güzel, yemeğinizi falan yemişsiniz. Siz hemen tekrar yola çıkın Yağız'la beraber. Yağız ve Ahmet Cici. Evet. Yanınıza tabii ki de taşıma yapan hayvanlarımızı alıyorsunuz. Yanınıza bir 5000 gümüş alın. Tamir için gereken şeyden alın. Yemeklerinizi kendiniz ayarlarsınız zaten. Yola çıkın abi. Buraya bir kervan yollamadık da burada da 12.200 çelik olmuş. Herhalde en fazla 15-16.000 olur. Aslı gelmez burada ya. Şu inşaata yazık. Bunu daha böyle toplu dağ olan bir yere atmak lazımdı. Psikolojik rahatlama gelmiş kızlara. Ama buradakilere gelmemiş. Aa, keşke kervana yakıt ekleseydim ya. Unuttuk bak. Kervana sonradan bir şey ekleyebiliyoruz mu ya? Ekleyemiyoruz değil mi? Ha, kervana yükle var. Yakıtı kervana yükle. Ne kadar yükleyeyim diyor. Valla lazım biliyor musun ya? Bir 850 tane yükle. Bak bak bak, yer keşfetmişler. Helal olsun lan size. Çelik gelince buraların inşası biraz artmış da bize daha fazla batarya lazım oldu şimdi. Şu araları da bir bataryayla doldurun. Şu söndürücülerden artık buralara da lazım. Hepsinin tam şu uç bölgesine mi atsak? Üstünden geçebiliyoruz değil mi ya bunlar? İçerileri atın abi. Buralara söndürücü lazım. Şurayı da hep görüyorum aklımda. Bir şey yapmıyorum. Bunu kazdırayım da artık gördüğüm zaman bir aklıma düşüp durmasın ya. Bassız gel bakalım buraya. Alacalı gel. Alperen sen de gel. Şimdi Alperen şunu hasatla bakalım. İçeriden çıkan kardeşimiz güzel bir kardeşimiz. Hemen Alacalı bunu tutukluyorsun. Bak dövüşmeyin. Dövüşmeyin kuzum. Lan. Ateşkes. Ya adam bitti bitti, adam gitti. Şunu stabilize et şurada ya. Hasatlasana. Vallahi kardeşim bak sen de güzel çara benziyorsun. Pısırık, nazik, tamam. Sen de olursun ama dikkat et. Yani seni tutuklamaya kalktığımızda direnme, yoksa kötü yapıyor bu.
Sen ona yetişemeyeceğim belli. Ona biri önden biri gelsin şöyle. Şuradan büyük ihtimal şuradan geçip gidecek. O yüzden hayvan. Şunu tutuklasana. Burada bir tane daha var hasatlanmaya hazır olan. Bak aynı bu yolu izliyorlar ya hep. Bak hayvan ne oldu? Niye kaçıyorsun ya? Saldır, adam kapıda kaldı bak. Kim çıktı? İki kişi gidiyor. Yaramaz. Bu olur. Bu olur. Bir şeyler yaparım diyor bak. Tutukla şunu. Ne yaptın adamı? 5 saat içinde ölecek diyor. Stabilize et bunu. Ardından ele geçir. Alacalı sen de stabilizen bitince ele geçirirsin. Ya bassız çok yavaşsın ya. Eçrin şunu tutuklasana. Ama bak sinirlendiklerinde salıp gitmeyin hemen. Tamam mı? Kan Öztaş sen tutukla ya. Sinirlendiyse çekeceksin abi kılıcı. Çekeceksin, yapıştıracaksın. Düşüreceksin onu. Çıplak çıplak adam. Kaç saat bıraktım? 5 abi. Bizimkiler artık acımıyor ya. Kurtar şunu, bu yaşarsa artık bizim olsun. Stabilize çok şey değil şu anda. Ne yaptın adam 3 saat içinde ölecek. Ölür lan tabi. Minigunla dibinden pıtır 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 pıtır. Tamam, bunları evcilleştirin abi. Ha bunu ele geçir dedik yanlışlıkla ya. Kurtar diyecektik onu da. Bu bize katıldı direkt ha. 18 saat içinde ölecek ama katıldı. Peki. Bunu bir çekelim. Lincoln geldi. Hadi bakalım Lincoln. Üstüne bir üst baş çek de. Seni dövdüğümüzde unut. Ne durumda bu ya? 3 saat diyor abi. Bunu şey yapamıyorsun sen. Yaraları kapatamadın bir türlü. Sağlam bir yarası var bak. Onu kapatsan düzelecek. Gövdeden vurmuşsun bak. Onu kapat onu. Ya midesini kapatmayacağım midesini. Fena değil. Fena değil. Sol kolu kapattı. Azade ne oldu Azade? Azade artık Arkotek kolun ve Arkotek bacağın var. Anestezi etkisindesin şu anda. Arex sen stabilize etsene şunu ya. Arex'in 11'miş en azından. Daha hızlı yapıyor bak şu, baksana şunu. Tak diye kapattı abi yarayı. Diğerine geçiyor bak. Çat bir yarayı daha kapattı. Sonuncuyu da kapattın mı? Sonuncuyu da kapattım. Tamam bunu kurtar. Bertu sinir krizi geçirmiş ve çelik yatağa saldırıyormuş. Olur, bunlar önemli değil. Yemeğiniz var artık. Her şeyiniz var. 34.000 tane çelik var burada. Şu yüklemeleri yapacaksınız da şunları bekliyorsunuz değil mi? 0.4 gün diyor. Güzel. Siz ne yaptınız? Sonunda buralar inşa edilmiş. Güzel. <laughs> Artık enerji ihtiyacımız var diye ağlamazsınız da. Depoda dolmuş ya. Çok bir şeyleri yok ama yine doldurmuşlar. Şu mega slotu bir alsanız. Alperen YT. Çok yakın zamanda iletişim kurmuş da olmamış. Olur be. Abi ticaret edelim ya. Belki Arkotek bir şey vardır diyecektim de yok, bu değilmiş. Bu tarımını geliştiren bir şey sanırım. Tarımdan aldığı hasat şeyini arttırıyordu değil mi? Aldığı hasat sayısını arttırıyordu. Güzel. Bunu 5300 diyor ama bizde de 5000 var. Ben bunu alırım istesem de. Kalsın be. Bana bunları ver ama bak. Şu gelişmiş bileşenleri alayım. O bunlar bize lazım. Tamam devam et. Bir dakika. Söyleyin kim saldırıyor? Buradan. 17 kişi saldırıyor. Peki biz burada kaç kişiyiz? Biz burada çok kişiyiz. Herkesin silahı var mı? Herkesin enerji silahı var. Pozer senin niye silahın yok ya? Şunu al. Voivodin, Bertu tamam. Buradan saldırıyorsanız nereden? Şuradan geçeceksiniz ya. Ulan siz burayı bile geçemezsiniz lan. Bir de saldırıyoruz diyorlar ya. Bak benimkileri uyandırdım bak. Bak uyandılar tamam mı? Aa, arkadan sarkmaca falan mı yapacaksınız ha? Uyandığımıza değer mi yani ha? Ne taraftan geliyorsunuz tam olarak? Bu aradan geliriz diyorsun. Güzel güzel güzel. Var var. Var bir şeyler var. Tam peki şuradan mı şöyle gelmek istersiniz? Şuradan mı gelmek istersiniz? Ona göre karşılayayım mı ben sizi? Şimdi Koko şurada dur. Mertçe burada. Vakrov şuraya gel. Bertu sen arkada dur, yakıncısın. Bu aradan geleceklermiş. O zaman buralara şöyle dağılalım.
Evet. Dur dur, şurada dursana. Hop, geri çekil, geri çekil. Aldık oraya, yalan ettik. Kaçıyorlar şu anda. Nereye kaçıyorlar ama? Minigun bekliyor bak orada sizi. Kovala abi. Kovala kovala. Siz serbestsiniz. Kovala kovala kovala. Aa, burada birisi ölmeden düştü abi. Ölmedi, düştü oraya. Karaktere bakıyoruz. Psikopat, çok zeki ve her şeyi yaparımcılardan biri daha. Güzel. Nasıl boşta yatak olmaz ya? Ha, şu sahipsizmiş. Şunu al. Bertu. Senin kaç saatin var? 5 saatin var. Tertemiz ama Bertu. Senin de tıpın çok iyi değilmiş ya. Kimin tıpı iyi burada? Poser senin iyi mi? Senin yok bile. Vakrov'un da 2'ymiş. Bunlar kovalamaya devam. Abi bizde 5'miş Koko'nun ya. Koko. Stabilize et, ele geçir be. Sık abi, sık sık sık. Öyle gelmesiyle değil abi. Koş. Birini daha belki yaralarız, düşürürüz. Öldü direkt. Olsun. Olsun. Bunlar nereden geçecekler? Şuradan çıkacaklar da. Aradan bir geçiş yok ya. Oradan görür müsünüz? Abi sıkıştılar oradan. Dek getirirsin illaki. Dek getirirsin. Delirmiş hayvan kimmiş ya? Hocam senin neyine delirmek ya? Çisto'nun da. İvar gel İvar. Enteresan. Ne yaptınız peki? Aa, kaçmışlar. Burada birini daha öldürmüşüz. <laughs> Tamam. Aa, burada birisi daha düşmüş. Bu nasıl peki? Madenciliği ve inşaatı var abi. Güzel. Bunu alabilirim ya. Bunu ele geçirin. Kaç saatin var senin? 5 saatin var. Şu morun kaç saati oldu şimdi? 7 saati oldu. Tamam. Bizim kervan ne durumda? Kervan gelmek üzere. Siz ne yapıyorsunuz? Odunlar artık birikti diyorlar. Bunlar takılıyorlar ya böyle. Yani şu mega slot falan almalarını bekliyorum. Alperen Yeti al be artık. %2.2 ile mi evcilleştirilemedi? Alperen Yeti neler diyorsun sen ya? 2.2 ne? Hiç yapma daha iyi. Abdullah aldım Mufalo'yu. Aldım Mufalo'yu getirdim bize. Olmaz mı? Silah tüccarı gelmiş. %14'lü olmadı ya. Azade sen ne yaptın? Hala anestezi etkin var diyorsun. Olsun olsun. Bir kol bir bacak daha var ya, seni makine yapacağız makine. Bunların zeminleri atılmış. Kervan hedefe ulaştı diyor sonunda. Buradaki zeminleri atıyorsunuz da bize daha fazla batarya lazım ya. Bunun tam karşısına aynı odalardan birer tane daha atacağım şöyle. Şu kısmına. Robotçu gelmiş. Silah tüccarı ve robot tüccarı gelmişti. Buraya mı geldi onlar? Buraya silah tüccarı buraya gelmiş. Yelezabumov sen buradan bir silah tüccarıyla konuş. Robotçu da buraya gelmiş belli ki. Vakrov sen de şu robotçuyla bir konuş bakayım ne veriyormuş. Temizlik robotu, taşıma robotu diyor. Altın vereyim diyor. Gelişmiş bileşenleri ver hocam bana. Yeter. Kim öldü lan? Bu ölmüş ya. Diğeri bu ele geçirilmiş bari. Mahkum 14 direniş diyor. Direnci kır. Kervan geldi. Şuraları yükleyelim de. Yani kaç? 2, 4, 6. 1800 çelik yollarız. 360'a geri bunları yapıyoruz abi. 1800'e yolla, 360'a yap. Şimdi silah tüccarında gelişmiş bileşen yokmuş.
Peki ne var? Hiçbir şey yok. Üzücü. Yayo ister misin? Vereyim. 6100 yayo. Dur. Yayoların hepsini vermeyeceğim. 350 yayo veriyorum. Tamam mı? Çikolatalı sütlerimi de vermiyorum. Çaylarımı veriyorum. 350 kahve veriyorum. Meyve sularını veriyorum. 500 bira veriyorum. Ben de gereksiz bunlar ne abi bunlar ya? Şu gereksiz silahları ver. Oğlum bende Charge Minigun var. 469 alıyor benden lan. Oğlum sen dalga mı geçiyorsun benimle? Charge Minigun bu. Minigun. Biz tokatlamaya gelmiş biz ya. Yer açılsın diye verdiğim birkaç şey de. 11.859'u alayım ben. Tamam hadi bakayım. Şu cesetleri de bir taşıyayım be. Bunların çöplük noktası neredeydi? Şurası. Dolmuş mu bu? Dolmuştur tabii yani. Bölgeyi genişlet şöyle. Şuraya da aynı şekilde batarya odalarını bir genişletelim bir. Biraz daha oda atalım. Fulleniyor çünkü bunlar yani atar atmaz. Kullanırız. Şuralara da gelin de size zahmet şurayı bir kassanıza ya. Şimdi bak şu 3 tane yere oda atıyorum. Buraları bataryalarla dolduracağım. Ondan sonra bunlar şarj olunca taretlere enerji sağlasın diye abi. Şimdi bak şurası genelde elektrik kopuyor çünkü. Hemen buradan alsın abi. Burası da lazım olur, bir şey olur. Yine buradan çok bağlantı noktası geliyor ama burası da aynı şekilde şuradan alsın. Böyle elektrik odaları da atalım buralara. İyi, buralarda yapılmaya başlamış hafiften. Burası fil kaynıyor, fil. Vakro ve Yağız ne durumdasınız? Dinlenme yok diyorsunuz. Sabah gidiyorsunuz o zaman. <laughs> Siz ne yaptınız? Ya siz ne yapıyorsunuz ya burada? Ha, tatil mi? Lan şunu kazın dedik. Bunu bile kazmamışsınız diyecektim ama şunu açmamız lazım. Tamam. Tamam, günahınızı almıyorum. Enfeksiyon dedik. Kim enfeksiyon? Mor. Ona bir bakın. Yani buralarda en azından yine içlere doğru bir ilerlemek adına şuraları şöyle bir kazalım. Belki hani içerilerden bir şey çıkar. Hem boş durmamış olurlar. Özel sektör mantığı. Boş duran elemana ille bir iş vermem lazım. Yoksa kuduruyorum böyle. Öyle patronlar vardır ya. Boş duruyorsan şurayı sil filan der böyle iğrenç iğrenç. O benim şu anda. Şöyle bir rastgele açın ya ortalığı. Şunları da açın şöyle. Bak buradan ümitliyim abi. Oy çok kazdırdık orayı ama. Buradan güzel bir şeyler çıkacak gibi hissediyorum. Paso yer keşfettik diyorsunuz ya. Güzel, açılacak çok da bir yer yok zaten. Buraları açınca bitecek. Nereleri keşfettiniz? Durun bir bakayım. Aa, altın çıktı bak, görüyor musun? Açmasak görmeyeceğiz o altını ya. Şimdi bak ben neden yayoların hepsini satmadım? Çünkü hepsini buna yükleyeceğim şimdi. Bak buraya. Buraya nerede? Ver abim ya. Of, 199 çok. 100 yayo yükle buraya. Tamam mı? 88 kahve yükle. 26 çikolatalı sütü yükle. Yükle sen. Şimdi burada uykunuzu aldınız değil mi Yağız? Almışsın ama açım diyorsun. O zaman bir yemeğini ye. Ahmet Cici sen ben tamamım diyorsun. Güzel. Oğlum ben buraya yakıt getirmiştim lan. Yakıtları getirmediniz mi? Allah Allah. Bunların biraz dolmuş da yakıtlar nerede? Enteresan. Yakıt yok. 600 tane yükleyin demiştim. Yüklemediniz mi yoksa? Burada 1500'e düşmüş bu. Yüklememişler herhalde ya. Neyse yollarız yollarız. Sıkıntı değil. Artık gökyüzünden de arada yollaya yollaya bitireceğim burayı. 35.000 tane çünkü çelik var. Neyse şimdi Yağız da hazır olduğuna göre buradan yeniden bir kervan oluşturuyoruz. Şuraya Ahmet, Cici ve Yağız. Lan hayatınız yollarda geçiyor be. Zor be. Şuradan şu filleri alın.
4200 kilo diyorsun. Gelişmiş bileşenleri götür tabii ki de. Şeytan ipliğini de götür, bunları ne yapacak? Kumaş buraya fazla geldiyse götürelim hocam. Diğer yere bırakırız. İki mutluluk efektörü fazla, birini ver. Onun haricinde altın bulmuşsun, onları da ver. Gümüşlerin dursun, belki ticaret yaparsın diyoruz. Çelikten 7800 çeliği götürüyoruz. Bak bu sefer iyi götürdük. Bu sefer harbi iyi götürdük. Peki siz şu yüklemeyi bitirdiniz mi ya? Sonunda bitmiş. Bunu fırlatıyoruz. Nereye biliyor musunuz? Jatilor'a fırlatıyoruz abi. 122 yetiyor mu? Yetmesi de önemli değil. Jatilor'a bunu fırlattım. Jatilor benim düşmanım. Düşman artık tarafsız diyor. Jatilor'la aram kaç oldu? Ama 70'te olmazsın da. Bir 5 daha yollayadık be. Jatilor'la dost, Reni ile düşman olacağız abi. Evet. Dostlar düşman, düşmanlar dost oluyor. Hadi bakalım. Şuraya bataryaları da atalım. Buralara kapıları da verelim tabii, unutmayalım. Şuralara zeminleri de verelim hocam. Unutmadan. Güzel gözüksün yani etraf. Şu taşları da bir kaldırın be. Tabii ki kabloları da şöyle geçirsek buralar tamamını alır. Bir de şuradan geçirsek. Tamamdır. Artık sağlam bir köye saldırı vakti geldi abi. Bunları da çıkarırız daha sonra. Sizler ne yaptınız? Buraları kazın dediğim yerlerden bileşen falan çıkmış bak. Burası var daha. Burası da kazılmalı. Buradan bak, buradan da bileşen çıkmış. Öyle boş oturmazsanız bir şeyler buluyorsunuz bak, gördünüz mü? Daha kazılmamış buralar. Buraya daha yeni başlamışsınız. Güzel güzel güzel. Burada da var bileşen. Bu bileşen yerleşkesi burası ya. 112 tane var şu anda. Sizler ne yaptınız? Sizler kendinize bir gelin. Şu adamı bir alın. Kervan gidecek, burada toplanmışlar. Bunların da şu kazdığı yerler var da bunlarda çok bir şey çıkmamış şu ana kadar ya. Çıkanı da aldırdığım için. Bir bileşen bile görsem aldırıyorum ya. Öyle bir açlık. Şuradaki çeliği bir alın ya. Gözüm takıldı. Güzel. Burası da yavaştan azalmaya başladı. Da buraya yakıt göndermememiz kötü olmuş. Bunları doldurup bunlarla da böyle patır patır yollarım artık. Neyse abi o zaman. Aa, Mufalo'yu evcilleştirdiniz lan, helal olsun lan. Vallahi helal olsun. Hatta bu da benim mi? Güzel, bunu da evcilleştirmişler. O zaman bu bölüm buraya kadar olsun. Artık diğer bölüm belki Hatofini'ye dalarız. Pardon, Reni'ye. Bakalım bakalım bakacağız. Buraya kadar geldiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Diğer bölümde görüşürüz.